Bölge birinciliğimizin inşallah hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Hem küçükler, yıldızlar ve gençler kategorisinde burada centilmence, satrancın zeka, stratejik ve burada saygılı ve kararlı bir tutumla devam etmesini diliyoruz. Satranç gibi önemli bir sporun burada icra edilmesinde, burada ev sahipliği yapmaktan da memnuniyetle mutluluk duyuyoruz. İnşallah burada gelişiniz gibi gidişiniz de güle güle olsun şeyle burada sizleri güzel bir şekilde yolcu ederiz. Kazasız belasız inşallah burada gitmiş olacaksınız. Burada kazanan spor ve dostluk olsun diyoruz.
Nereye?
Birincisi, maçlarınızda sıkıntı olduğu zaman notasyonu imzalıyorsunuz, o şekilde geçiyorsunuz. Hakemin kendi takımınızın arkasına geçerek, yani kendi takım üyenize teşekkür ediyoruz. Ve hazırsa herkes, ilk turumuz.
Evet, şu an tutuşuyor. Hayır, ondan değil. Biri
Çok doğrusu. Bunu unutmuşuz.